Move on and close your eyes and all emotions going deeper than those. All I want was you here with me close.
Büyükçekmece Belediyesi'nin Büyükçekmece TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde verdiği iftara büyük katılım oldu. İftara katılan vatandaşlar belediyenin geleneksel olarak her yıl kendilerini unutmayarak iftar davetinde bulunmasından oldukça mutlu olduklarını belirttiler. İftar sonrası bir konuşma yapan Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün, bu mübarek ayda herkes manevi duyguları daha yoğun yaşıyor. Ben şahsen Ramazan'ın sadece bir oruç tutmakla yaşanacağına inanmıyorum. Ramazan'ın sevgi ve yardımlaşma ayı olduğuna inanıyorum. Fakir fukaranın sofrasına tek bir zeytin dahi koyan insanlarımıza hepinizin huzurunda teşekkür eder, şükranlarımı sunarım.
Take you as far as the eye can see. Together we will stay until eternity. Come set me free.
Ramazan ayında yine güzellikleri yaşamaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Büyükçekmece Belediyesi'nin Ramazan etkinlikleri ve toplu iftar programları devam ediyor. Arkamızda görmüş olduğunuz salon Türkiye'de zannediyorum kapalı iftar sofralarının en büyüğünü şu an bu akşam ağırlıyor. Zannediyorum 8-10 bin kişi aynı anda TÜYAP Fuar Merkezi'nin en büyük salonunda biraz sonra iftarını açacaktır. İşte Ramazan'ın da güzellikleri bunlar. Her ne olursa olsun 8-10 bin kişi insan burada. Aynı zamanda, aynı saatte, aynı Etiyopya ve Afrika'da açlık çeken bölgelerimize gıda yardımı şeklinde çeşitli kampanyalar açıldı biliyorsunuz. Devam etmektedir ve Ramazan ayı sonuna kadar da mağdur olan halkımızın yanında olmaya, onlara çeşitli gıda yardımlarını yapmaya Ramazan'da onların da sofralarını süslemeye devam edeceğiz. Ben herkesin Ramazan'ını bir kez daha tebrik ediyorum. Yaklaşmakta olan Kadir Gecesi'ni kutluyorum ve dün toprağa vermiş olduğumuz son şehitlerimizden başlamak üzere geriye doğru bütün şehitlerimizi bu güzel mübarek Ramazan akşamında şükranla anıyoruz ve onların da aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz.
Move on and close your eyes and all emotions going deeper than those. All I want was you here with me close.
Duygu Meltem Yalçınkaya ve Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün, Saros Doğal Yaşam Köyü'ne konuk oldu. Proje sahibi Cevat Abacıoğlu ve Erdal Yalçın'ın misafirliğinde Yaşam Köyü'nü gezen Hasan Akgün, Duygu Meltem Yalçınkaya'ya konuştu.
Sevgili izleyiciler, Canlı Yayın Emlak programımızda yaklaşık 300 bölümü aşkındır sizlerle birlikteyiz. İstanbul'da saklı cennet diyerek sizlere tanıttık. Şu anda Kumburgaz Doğal Yaşam Köyü'ndeyiz ve Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün'le birlikte Doğal Yaşam Köyü'ne konuk olduk. Haftalardır anlatıyoruz bizi nasıl bir oksijen bekliyor, ne kadar güzel modern kentleşme, doğa ve teknoloji bir arada diye bahsetmiştik sizlere. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz esasında.
Evet, gerçekten kendi beldeniz ve bu kadar güzel bir alana sahip olmak nasıl bir duygu? Çünkü tüm Avrupa'dan izleyicilerimiz geldiler ve Büyükçekmece ve Kumburgaz sizin başkanlığınızda çok uzun yıllardır çok büyük aşama kaydetti. Artık yaptığınız hizmetlerin sayısını biz burada yayında sayamayacağız ama o kadar fazla ki nereden başlayalım?
Nereden başlayacağımızı bilmiyorum ama Büyükçekmece'nin, Kumburgaz'ın Doğal Yaşam Köyü'nün eğer şöyle bir perspektifine bakarsanız Büyükçekmece ilçesi bütünüyle beraber insanların yaşayabileceği İstanbul'da tek ilçe diyebilirim. Yani diğer ilçelerde tabii yaşanacak yerde buranın özelliği şu. İşte binalarımız bu. Dikey yapılaşma yok bizde. Yani 40, 50, 60, 80 katlı apartmanlar yok. İnsanları dört duvar içerisine hapsetmiyoruz ömürleri boyunca. Büyükçekmece imarını genel olarak 1, 2, 3, 4 katlı ve %99,9'u da bahçeli nizam olma şartına sahip. Yani Büyükçekmece'de eğer inşaat yapacaksanız, bir konut inşaatı yapacaksınız, doğal yaşam projesine yakın yapmak zorundasınız. Doğal yaşam bölgesi bizim Kumburgaz'ın hemen denize nazır çok güzel bir noktasıdır. Çok daha özel bir projeye sahip.
Peki Sayın Başkan,
Tamamı tek villa, yeşil alanı bol ve hakikaten doğal yaşamı şehir içerisine getirmiş bir projedir. Şehrin dibinde, İstanbul'un dibinde gerçekten doğayla baş başa insanın ömrünü uzatacak bir projeye ve büyük bir konsepte sahiptir bu proje.
Sayın Başkan, Büyükçekmece ve Kumburgaz'la ilgili eğitim, kültür, sanat, sağlık çok fazla atılımlarımız oldu ve daha da büyüyerek devam ediyor. Yaşamak için nasıl bir yer? Yani izleyicilerimiz şu anda Avrupa'dan, Türkiye'den tüm yatırımcılar bizleri izliyorlar. Alacakları ev ne kadar zamanda kıymetlenecek, yaşayacakları çocukların refahı, sağlığı, hastalandığımızda aldığımız sağlık hizmetleri, bu gelişimlerle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Büyükçekmece'de yok yok. Eğer kültür istiyorsanız Büyükçekmece Kültür Merkezleri ve kültürel faaliyetlere ilgili belediyenin diğer birçok alanı var. Mesela Büyükçekmece denince akla bütün dünyada Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali gelir. Aynen Nice ve Cannes gibi. Onlar da biliyorsunuz film festivaliyle meşhur olmuş. Biz geçen sene 12.sini yaptık ve Seul'de UNESCO'nun yapmış olduğu değerlendirmeyle dünya birincisi olduk. Bu sene Brezilya'da yapılacak değerlendirmemiz Temmuz ayında bitmişti festival, 10 gün sürüyor. Yine dünya birincisi olacağız. Bir hafta önce, 10 gün önce Portekiz'e gitti Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nin ekibi. Oradaki Dünya Festivali'ne katıldı. Dünya birincisi oldu geldiler. Orası da kalabalık bir festival. Dolayısıyla Büyükçekmece'de yaşam nedir? Büyükçekmece'de yaşam kolay bir yaşamdır. Ve
Peki şu Sayın Başkan, izleyicilerimize sağlık vaat edelim mi? Astım ve bronşit hastaları Büyükçekmece'deki, Kumburgaz'daki bu muhteşem oksijenle ilacı bırakıyorlar dedik yayında. Haklıydık sanıyorum.
Zaten ben size söyleyeyim. Belki burada sadece buğday tarlaları varken İstanbul'daki büyük araştırma hastanelerinde hocalar özellikle astım, bronşit ve benzeri tüberküloz gibi hastaları Büyükçekmece Serinpınar Vadisi'ne gönderiyorlardı. Bu bölge yerleşime açık değildi. Şimdi bütün özellikle astım ve benzeri hastalarımız Büyükçekmece'nin bu Kumburgaz Doğal Yaşam Vadisi'ne doğru yönlendiriliyor. Ciddi olarak yönlendiriliyor çünkü müthiş bir havası var. Yani burada insanın hakikaten ömrü artar ve insan burada hasta olmaz. İnsan burada bir kere durup dururken ördekle, köpekle, tavşanla kendini rehabilite ediyor zaten. Ben sokağa çıktığım zaman 17 yaşından beri ben belediyeciyim, 37 sene oldum. Ben sokakta köpeklerle, sokak köpeklerle konuşarak gezerim. Yani bunu anlamak için ancak bunu anlamak için doğal yaşamı iyi bilmek lazım.
Her zaman iç içesiniz hem insanlar hem
Bir de doğal yaşamdan beklentilerini bilmek lazım. Adamın bir tanesi der ki yok kardeşim ben 40-80 katlı apartmanın 4 duvar arasında yaşayacağım. Hiç işime gelmez ama gerçekten hayata bağlı insanlar, yaşamı seven insanlar bu tip projelere yönleniyorlar. Örneğin doğal yaşam köyü, örneğin bizim diğer Alkent, Toskana Vadisi gibi bölgemizin etrafında oluşmuş Los Angeles veyahut da Miami tarafında gördüğünüz veyahut da işte Kaliforniya benzeri bir yaşantıyı eğer benimsiyorsanız geleceğiniz yer doğal yaşam vadisi gibi, doğal yaşam köyü gibi yerlerdir.
hep yayınlarımızda dedik ki Sayın Başkan,
Sağlıkla ilgili hem sağlık açısından Büyükçekmece ve bu tip projeler çok önemli. Hem de sağlık hizmetleri bakımından da Büyükçekmece çok zengin. Onu da belirtmek lazım.
şunu belirtmek istiyorum zaten yatırımcılarımıza. Biz doğal yaşam köyünde yaşamayı seçersek ya da Kumburgaz ve Büyükçekmece'de ikincil bir konut ihtiyacımız doğmaz. Gerçekten Kumburgaz yaz kış yaşanabilecek bir belde gördüğümüz kadarıyla. Çok da keyifli doğasıyla, havasıyla. Tüm yatırımcılar sizce bu bölgeden ev aldıklarında ne kadar kısa zamanda yatırımları kıymetlenecek ve Kumburgaz ve Büyükçekmece nereye gidiyor?
Ben şöyle ifade edebilirim. Almanya'da birçok dostum var ve Türkiye'deki futbolcular ve sanatçı arkadaşlarımın hepsine buradan yatırım yaptırdım. Büyükçekmece'nin her tarafından, her bölgesinden. Bana geldi şunu söylediler. Bu kadar yıl top oynadık, bu kadar yıl mikrofonla şarkı söyledik, sahnelerde dolaştık. Biz böyle bir kazanç elde etmedik. Çünkü gerçekten Büyükçekmece biri bir sene sonra iki yapan, ikiyi dört yapan bir konuma sahip. Neden? İki sebebi var. Bir, İstanbul'a çok uzak, İstanbul'un dibinde, İstanbul'a çok yakın.
Saklı cennet dedim hep yayınlarda, çok güzel gerçekten.
İki, Çok düzenli ve çok disiplinli bir şehir planı var benim sayemde. Çünkü uzun zamandır belediye başkanlığı yapmak bu disiplinin artık insanlarda alışkanlık haline gelmesini sağlamıştır. Hani şöyle bir şey vardır. Gelirseniz 4 sene iyi bir belediye başkanı gelir, bir iş yapar, sonra gelir bir başka belediye başkanı biraz daha large davranır, biraz değişmez, bozulur. Öyle değil. Büyükçekmece'de siz bu bölgede, herhangi bir bölgede vatandaşa ya işte seçim geliyor, bir kaçak inşaat yapalım falan, ben başkana söylerim size işte müsaade. Hiç kimse böyle bir şey, böyle bir olgu yok vatandaşın kafasında. Dolayısıyla disiplinli bir şehir planı, iyi bir planlama. Niye iyi bir planlama? İşte yatay planlama. Herkes ayağını toprağa basmak ister. Yani yaşamak isteyen, yaşamdan zevk alan insanlar ayağından toprakta, bahçede, yeşilde gezmek ister. İşte o burada var. Ve de ulaşım bakımından havaalanına 15 dakika. İkinci, üçüncü havaalanı yapılacak, ona da 15 dakika. Şimdi büyük bir plan proje daha var biliyorsunuz, açıklandı. Yeşilköy Atatürk Havalimanı'nın yanından o E5 üzerinden bir gerçek metro hattı, yani metro deyince toprağın altında olması lazım. Metro hattı Büyükçekmece istikametine yapılmaya başlanacak ve bunu Büyükşehir yapmıyor, bunu Ulaştırma Bakanlığı yapıyor. Yani hükümetin programı, devletin programına alındı. Dolayısıyla çok kısa zamanda İstanbul Silivri metro hattı yapıldığı zaman ulaşım zaten en medeni şekilde yapılmış olacak. Dolayısıyla bizim Büyükçekmece'den yatırım için bugüne kadar ben 36 yıl, 26 yıldan beri buradayım. 11 yılım Küçükçekmece'de geçti. 26 yıldan beri burada başkanlık yapıyorum ama 1967'de ortaokul 1. sınıf talebesiyken biz buradan yer aldık. 1 liraya almıştık. Vallahi hesabını rakamını söyleyemeyeceğim kadar değer artışı oldu. Büyükçekmece bölgesindeki değer artışını başka bir yerde ben bugüne kadar İstanbul'da görmedim.
Peki Sayın Başkan, izleyicilerimize seslenmek istiyorum. Tüm Avrupa'dan ve tüm Türkiye'deki yatırımcılar bizleri izliyorlar. Kumburgaz'a, Büyükçekmece'ye gelsinler mi, yatırım yapsınlar mı? Sizden bir davet cümlesi rica edeceğim.
Tabii eğer parasını iyi değerlendirmek istiyorsa, yani ben bunu yatırayım ama bana iyi bir katma değer getirsin seneye veyahut da iyi bir artış, iyi bir kazanç elde edeyim diyorsa Büyükçekmece'ye gelsinler. İki, eğer yaşam için yer seçmek istiyorsa, ben ömrümü işte 60 yaşına geldim, bundan sonra da iyi bir yerde geçireyim, işte hasta olmayayım veyahut da tabiatla baş başa kalayım diyorsa Büyükçekmece'ye gelsinler. 3, kültürü, sanatı, dostluğu seviyorlarsa yine Büyükçekmece'ye gelsinler. Dördü daha var, bir dördüncüsü daha var. İnsanlarla Yani bölgede yaşayan insanların da yapısı belli bir yapıya sahip. Belli bir kategoride insanlar bu bölgeyi seçiyor. Eğitim seviyesi yüksek, kültür seviyesi yüksek, dostluğa, arkadaşlığa önem veren bir grupların kendiliğinden kümelenmiş olduğu bölge olduğundan sokağa çıktığınız zaman merhaba, günaydın herkese diyebileceğiniz yer, insanlara selam verebileceğiniz yer, selam alabileceğiniz bir yer olduğu için İstanbul'da Büyükçekmece ilçesinin özelliği bakımından söylüyorum. Büyükçekmece'ye gelsinler. Büyükçekmece'de vatandaş herhangi bir hanımefendi, bir kızımız sabaha kadar tek başına gezer. Gecenin saat 3'ünde gezerken kordon boyunda selamlaşırsınız, geçersiniz vatandaşla.
Peki Sayın Başkanım, Sayın Başkanım Cevdet Bey yanımızda ve projenin sahibi, bölgenizde çok keyifli bir proje yapılmış durumda.
Yaşam merkezi burası.
Cevdet Bey'e özellikle söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bir defa imar disiplinine milimetrik uydukları için kendilerini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum ve aynen bu inşaatları devam ettirecekleri için kendilerinden bunu bekliyoruz demem biraz yanlış. Çünkü zaten bu disiplini kendileri yaşam biçimi haline getirmişler. Yani belediyenin imarına, planına uymayı gene en ön plana çıkartmışlar. Bunun için bu çok önemli. Tavsiye edeceğim şey Cevdet Bey'e yeşillendirme noktasında ve peyzaj noktasında vatandaşların rehabilite edilmesi bakımından vatandaşları da o kendi yaptıkları peyzajın içerisine çekmeleri.
Sorunuz var mı Cevdet Bey?
Diğer yeni kısımlar ne zaman başlıyor? Yani diğer fazlar ne zaman başlıyor?
Teşekkür ederim başkanımıza. <laughs> Bu konsepti gerçekten bugün Türkiye'ye mal ettik ve Avrupa ve Türkiye olmak üzere bir ödül aldık konsept olarak. Bu da bize cesaret veriyor ve başkanımızın destekleri de bize cesaret veriyor. Dolayısıyla bu tür projelerin devam edeceğini rahatlıkla söyleyebilirim.
Cevdet Bey, izleyicilerimiz Doğal Yaşam Köyü'nü sevdiler. İstanbul'daki saklı cenneti sevdiler. Kumburgaz'dayız. Mis gibi bir havadayız. Gerçekten yaşayan herkesi çok mutlu görüyorum, çok pozitif görüyorum. Hiçbirimiz şu anda stres düşünmüyoruz, kavga düşünmüyoruz, ticaret düşünmüyoruz. Gerçekten de bu kadar doğal bir yaşamla köy yumurtalarımız, kazlarımız, ördeklerimiz, çok keyifli bir konsept sundunuz çünkü. Neler diyor izleyicilerimiz, dedikoduları sizden almak istiyorum. Tüm Avrupa'dan gelmeye başladı sevgili dostlarımız.
Şimdi bu projenin konseptinin içerisinde bir hayvan çiftliği içerisinde bir süt temin etmek ve folluklardan yumurta temin etmek var ama bu sosyal dengeyi sağlayamıyoruz. Komşularımızın şikayetleri var. Ben yumurtayı az aldım, sütü fazla aldım gibi olayları yaşıyoruz. Ona da dikkat edeceğiz. Bu işin bir esprili yönü. Gerçekten.
Başkanım biraz sonra yumurtaları garantileyeceğim. İftarda yumurta var, tereyağlı.
Yok, ben tavşanla uğraşıyorum.
Köy yumurtaları.
Tavşanı çağırdım ben. <laughs>
<laughs> Gözümüz tamamen doğal yaşamda sevgili izleyiciler. Cevdet Bey, izleyicilerimiz gelecekler. Hem konfor dedik hem modernizm dedik ama aynı zamanda doğa dedik. Dubleks villalarımız olacak, kocaman bahçelerimiz, hobilerimiz olacak. Bahçede organik sebze meyvemizi ekeceğiz. Daha ne vaat etsek bilemedim diye düşünüyorum.
Valla bu şeyde konuşmanın arkasından yine bir beklentiniz <laughs> olmasın diyorum ama
Sayın Başkan yanımda izleyicilerim için her an indirim alabilirim, vade alabilirim. Tüm Avrupa'daki yatırımcılar çok keyifli bir bölgeye davet alacağız. Bilmiyorum canlı yayında Cevdet Bey daha neler yapacağım, sevgili Erdal Bey'e daha neler yapacağım orasını Allah bilir artık, bilmiyorum.
isterseniz biz de canlı yayına bırakalım. O zaman daha baskılı oluyor.
Sayın Başkanım yani bana yardım edersiniz değil mi canlı yayın boyunca?
Ne yapacağız o zaman?
Vallahi çok fazla izleyicilerimiz için taviz alacağız. İzleyicilerimiz ev alacaklar.
Yani öyle fazla astronomik rakam yok burada.
Yok değil mi?
Ummadıkları rakamlar var burada ve bu bölgemizdeki fiyatlar bazen yüksek olabilir ama bu sene aldığın koyduğunuz 2 liraya seneye 4 liraya satabileceğinizi düşünmeniz lazım. Yani ne kadar çok koyarsanız o kadar çok alacaksınız.
Saros İnşaat o kadar onur etti ki izleyicilerimizi, zaten indirimleri, vadeleri, eşya hediyeleri çok güzeldi. Bilmiyorum hani ben biraz daha uzatabilirsem lansmanı diyorum.
Önemli olan şudur. Bu gözlüğü aldınız. Ben bu gözlükten her şeyi ticari düşüneceksiniz eğer para harcıyorsanız, parayı bir yatırıma harcıyorsanız. Seneye ben bunu yarın satarsam kaça satacağım? 10 liraya aldım 8 liraya mı satacağım yoksa 12 liraya mı satacağım? Önemli olan Büyükçekmece'de doğal yaşam projesinde veya diğer projelerde almış olduğunuz bu gayrimenkulün, dairenin, villanın bir sene sonraki parasının ne olduğunu bilmek. Ben de diyorum minimum %50 bir yılda üzerine koyuyor.
Sevgili izleyiciler, Sayın Başkanımızı duydunuz. Aldığımız yatırım bir yıl içinde %50 değerlenecek ki bu emlakta muhteşem bir rakamdır. Ne banka, ne repo, ne döviz, hiçbir yatırım bununla sonuçlanmaz. Sizleri Kumburgaz Doğal Yaşam Köyü'ne bekliyoruz sevgili izleyiciler.